Hapishane başa bela şeydir kardeş. Avluda birkaç volta atmak da yeter. Zindana benzeyen bu hapis inan ölümden beter. Bir isyankar mahkum şimdi yüreğim. Boğazımın çıkmak için çırpınan, nefesimin bittiği yerdeyim. Suskunluğuma mahkum oldum, hissetmiyorum bedenimi. Sıkma gardiyan beni, bırak da biraz nefes alayım. Her demir kapıyı kapattığımda zehir zıkkım oluyorum çünkü. Zincire vurursun bedenimi, gülümser sana inat. Kes cezamı ömür boyu, özgürlüğüme mahkum. Biliyor musun bazen Azrail'i özlüyorum. Ama yine çaresizce sıramı bekliyorum. Bağrımda gizlenen sadece dokunuşum ve gözyaşım. Sorgusuz sualsiz mahkum eder hayat seni kendine. Merak etme, yeri geldiğinde dik yürümeyi de biliriz savcı bey. Bazen volkan olup patlamak, bazen de derya olup taşmak istiyorum. Bazen de hırslı ve gaddarca duvarları yumruklaya yumruklaya dışarı çıkmak istiyorum. Memleketi ağlatır ulan, anlatırsam eğer çektiklerimi. Bu kahrolası rütubetli hücre çürüttü ciğerlerimi. Kimimizin parası yok, olmuşuz ortacı. Kimimizin gelmez görüşü, yaşıyor buruk acı. Kimimiz efkarlanmış, elinde cigarası. Adalet bunun neresinde, söylesene be gardiyan.
Çıldırmak üzereyim, hakkım değil mi isyan? Bir dahaki sefere ot değil, kubar getir gardiyan. Küçücük bu hücrede akıp geçer mi zaman? Bu rütubet kokusu öldürüyor beni gardiyan. Hücremin her köşesini kapladı sigaramdan çıkan duman. Kelime edip canımı sıkma gardiyan.